yirmi beş Aralık, gün doksan dört. Artık son düzlükteyiz. Bir haftanın altında bir zaman kaldı. iki bin yirmi dört itibariyle İyi Doğru Zinde'nin yanı sıra yapmak istediğim içerikler, düzenli olarak üzerine odaklanmak istediğim şeylerle ilgili kafamda çok fazla fikir canlandı. Bunlardan bir tanesi Etki yüz bir. Etki yüz bir zaten Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği ile ilk on bölümlük sezonu aylar önce bitirdiğim ama bir türlü tanıtamadığımız bir içerik oldu. Bunun devamını getirmek istiyorum. Yani emeritus profesörlerle olabilir ya da başka üniversiteler ya da hatta üniversitelerin ötesinde benim sadece profesyonel hayatta etkilendiğim, etkili ve etkileyici insanlardan oluşan bir kadroyla devam ettirmek istiyorum. Kız Babası diye bir projem var. Kız Babası benim gibi kız babalarının karşıma gelip kendi arkadaşlarımın benimle kız babası olmakla ilgili yaptıkları sohbet, kadın erkek ilişkilerine girdiğimiz artı on sekiz bir içerik olmasını istediğim bir program olacak. Bunun dışında İyi Doğru Zinde'nin zaten haftalık olarak odaklanacağı şey benim hayatımdaki iyinin, doğrunun ve zindelik çalışmalarının içindekiler. Bir de kimseyi konuk almayacağım, kendi başıma olacağım. Belki öteyi devam ettirebilirim. Böylece ikinci kitap, yani ifade tasarımı, öte ve sınırlı sonsuzluk olarak bir kitap üçlüsü, kitap serisi olarak düşündüğüm serinin ikinci kitabını yazma çalışmalarımı, öteyi sadece kendi aramızda paylaştım. Biraz daha spiritüel bir içerik olmasını hedefliyorum. Hadi bakalım hep beraber göreceğiz. iki bin yirmi dört itibariyle bu kadar haftalık içeriği üretmek için de ekibi genişletmek gerekecek. Prodüksiyon tarafında çok daha fazla insandan destek almak gerekecek. Ama hepsini birleştirdiğimizde iki bin yirmi dört bence çok heyecanlı bir yıl olacak. Kolaylık ve keyif dilerim.